Lili oynanır? Bugün bunu öğreneceksiniz. Lili nasıl oynanır? Hemen videoya geçelim. Baba Lili de usta. İzleyerek oyun hakkında bir şeyler öğrenin. Hem başlıyoruz. Tabii ki beni izlemen lazım. Ben neredeyim? Aha, yes. Bakın arkadaşlar. Ez. İnternetim gitti diye burada kaçıyorum. Ve efsanevi ben geliyorum. Pardon, burayı nasıl görmediniz? Oğlum ya, benim yüzümden. Ah. Oğlum ya, bunu ileriye saramıyor muyuz? Takım taşımıştı, unutmuşum. Neyse, ikinci ya ben alıyorum arkadaşlar, izleyin. Baba koşuyor. Ha, şuradan yukarı çıkacağım az sonra. İnternetim yine gitti. Görünmez oldum burada. Şipi avlamaya geliyorum. Hop, şip gitti. Baba şipi avladı. Ulti kasıyorum. Kylie'nin ne yapacağı belli olmaz diye koşuyorum. Aga be, burada fake yiyoruz. Kaçıyorlar çünkü. Kylie gene oynuyor. Baba şimdi az sonra aksesuar basacak ve hepsi yok olacak. Oğlum, aksesuar basmamış mıydım burada? Ha, korkup tekrar geriye çekilmiştim. Son aksesuarımdı çünkü. Burada işte doğru aksesuar basma zamanı burada arkadaşlar. Şimdi. Burada gaza geldi bizim arkadaş. Özel dikkat dağıtma yeteneğimi kullanıyorum. Ve mükemmel oyunculuk. Böylesini hiç kimse görmedi. Görüşürüz yani, bu şekilde kazanılır.